Cümleten hayırlı geceler borsa emekçileri kardeşlerim. Yine bir analiz videomuzda beraberiz. Evet değerli dostlar, flamamızın ilk noktası dediğimiz gibi geldi. Ve burada artık ikinci defa denedi ama burayı geçemedi ve burada bir ikili tepe oluşmuş oluyor arkadaşlar. Eğer buradan geri gelecek olursa. Arkadaşlar yani yarın şurada açacaktır. Eğer buraya gidip kırıp da devam etmezse muhtemel buraya inecektir. Yani eğer buraya iner de burayı aşağı verecek olursa bizi bekliyor olan noktada bura arkadaşlar. Yani 5249 seviyesi. Dolar 18.95'te arkadaşlar. Ben o rakamı baz aldığım için şu an için geçerli noktalar buralar, bilginiz olsun. Destek noktalarımız bunlar. Ayrıca haftalık grafikte direnç noktası vardı. Burası bizim için destek ve 5417 seviyesi bizim için destek. Buna da dikkat edelim. Eğer şayet dediğim gibi buradan aşağıya inerse artık burada bir ikili tepe olur. Burayı da aşağıya kırmak isterse buraya inecektir. Bilginiz olsun. Buraya da inerse artık buradaki kırılımın yükseliş için onay noktasıdır. Bunu da böyle belirtmiş olalım ve hemen hisselerimize geçelim. Çünkü istekler vardı. Liste bayağı bir çok. Dünkü hisselerimiz hemen ben kısaca yine değineceğim. Arkadaşlar şurada bir direncimiz vardı. Bugün yine yoktu ama kıramadı sanel. Yarın için direnç noktamız 15.09 ve sıkışıklığa artık sonuna doğru ilerliyoruz. Şayet buradan aşağıya da inecek olursa sarı nokta özellikle bizim için destek konumunda. Bunu da böylece belirtelim. Evet, bir diğer arkadaşlar maktk. MAKTK'da da arkadaşlar biliyorsunuz burada bir flamamız var. Ayrıca burada bir flamanın açısı vardı. Burayı kırdı ve destek üzerinde kapadı arkadaşlar. Yarın için destek noktamız 4.75. Öncelikle burada kırması gereken nokta 5.10. Burayı da kırarsa 5.60 buradaki açının hedefi. Ayrıca flamanın hedefi de 6.23 seviyeleri. Yani biz buradan aşağıya sarkmadığı sürece hedefimiz 6.23'tür. Bunu da kısa vade olarak bekleyebiliriz. Evet, hemen bir diğeri konka arkadaşlar. Konka'da da Şöyle bir görünüm var. Bunda da aynı ters bir filamamız var. Bu ters filamayı yukarı yönlü kırdı tabii ki. Burada da dokunuşunu yaptı. Bundan sonraki süreçte artık şu destek noktasından aşağı düşmediği sürece, yani 43.92 seviyesinin altına düşmediği sürece herhangi bir problem yok. Yine hedeflerimiz buralar. Bunu özellikle takip edelim. Güzel de hacim geliyor son bir haftadır. Evet, hemen bir diğerine bakalım. Enjsa. Arkadaşlar Enjsa direnci yine yokladı ama bir türlü kıramadı ve aşağı yönlü kendini saldı. Bunu günlük videoya eklememdeki sebep arkadaşlar, haftalık periyotta sıkışıklığın artık daha da daralmış olmasından dolayı, yani şurada artık ben yukarı yönlü bir kırılım bekliyorum. Yani burayı dolduracağını düşünmüyorum. O yüzden yani 1-2 hafta takip edeceğiz. Kırılımını bekleyeceğiz. O yüzden hemen hemen her videoya ekliyor olacağım. Evet, bir diğeri arkadaşlar vesbe. Arkadaşlar Enjsa'da da hemen günlükteki destek noktalar ve direnç noktalarını belirtelim. Direnç noktası 33.14 ve 31.26'da bir diğer destek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kırarsa da şuradaki tepeler beklenebilir. Yani ilk durak oralar olacaktır. Ben şuraya hemen şuraya ve şuraya arkadaşlar koyayım. Evet, bu sarı, sarı noktaları belirleyelim. Zaten hedefi de 48 seviyeleri. Yani bunu da orta vade beklenebilir. Evet, bunu da böyle belirttiğimize göre hemen Vesbe'ye geçelim. Vesbe'de arkadaşlar direnç yine yoklandı. Son gün ne zamanmış? Haftaya salı günü. Haftaya salı günü arkadaşlar son sıkışıklığın son günü. Burada şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Burada bir filama yapabilir. Yani şöyle söyleyelim. Şurada bir filama yapabilir. Şöyle hemen hemen grafiğinde son gününe geliyor zaten. Yani burada gidip gelebilir. Eğer burayı da kırarsa artık 13-14'ün üzerinde tutunursa yukarı yönlü hedefler beklenir arkadaşlar. Yani beklenecek noktalar da ilk etap şuralar. Bilginiz olsun.
Pardon. Evet. İlk etap bu sarı noktaları bekleyeceğiz arkadaşlar. Haftalıkta da şöyle daha da sıkıştıracak olursak artık zaten yani bu hafta sondu kırması için orayı da kırdı. Yarın yani haftaya artık şu boşlukları da doldurabilir yani günlükte. Salı gününe kadar bir müddeti var. Salı gününde de artık yukarı yönlü bir sıçrama beklenebilir. Ayrıca buradaki bir filama yapmış olacak arkadaşlar aşağı inmezse. Veyahut aşağı doğru inerse, yani yarın da ya salı gününe kadar aşağı inerse şurada şöyle şöyle gelir. Burada tamamlar, artık bu şekilde de tepki verir. Çoğu zaman hisselerde bunu görüyoruz. Yani o durumda da olabilir. Siz yine destek ve dirençleri özellikle takip edin. Evet, bir diğerine geçelim. Segyo arkadaşlar. Segyo'da da Tobo formasyonu halen aktif durumda. Destek noktalarımız buralar, yani bu iki nokta. Evet, kararsız aslında. Şu mum bize kararsız olduğunu gösteriyor. Yani her iki yöne de gidebilir. Yani alıcı ve satıcılar şu an kararsız. Artık yarın haftalık mum kapanacağı için buradaki direncin üzerinde kapaması şart. Aksi takdirde yine bir aşağı yönlü düzeltme yapabilir yeni haftada. Evet, bir diğerine bakalım hemen. Bir diğeri de Megap arkadaşlar. Megap'ta da şöyle bir görüntümüz var. Megap yine burada ikili dipin destek noktasında kapadı. Yani 5.89 desteğimizdi. 5.90'da kapadı. Şayet yine aşağı yönlü gelecek olursa destek noktamız burası. Ayrıca bir diğer destek noktamız da 5.89. 5.89'un üstünde tutunduğu sürece sarı noktalar bizim için hedeflerdir arkadaşlar. Yani önceki videolarda da belirtmiştim. Buradan da takip edebilirsiniz. Evet, bir diğeri de Sasa. Sasa yine bugün aşağı yönlü kendini bıraktı arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar, Sasa'da yukarı yönlü kırılım yapmadan girmeyin. Yani şuradan şöyle olacak böyle olacak diye bakmayın. <clears throat> Çünkü endeks artık ikili bir tepe yapmış. Siz yine de temkinli olun. Yani şu arayı doldurabilir. Sonra bu arayı doldurabilir. Bu şekilde de gidebilir. Yani şurada net bir tobo var. Aşağıya inip bozmazsa tabi. Bunu böyle bu şekilde takip edeceğiz. Zaten hemen hemen her videoda ekliyorum. Bir diğeri de Hektaş'tı. Hektaş da arkadaşlar şöyle gösterelim.
Hektaş yine flamayı aşağıya verdi. Arkadaşlar buraya düşebilir. Buradan yine bu şekil tepki alabilir. Şu şekilde inebilir şuraya kadar. Çoğu kez az önce de bahsetmiştim. Yani buraya kadar da inerse Tobo'nun Tobo için henüz ucu omuzu yani şuraları vermemiş. O yüzden biraz düşüş bekleniyor. Yani biz dün de bahsetmiştik, 0.618 noktasına genelde flamayı aşağı kırarsa 618 noktasından döndüğünü de söylemiştik. Yani bu orayı gösteriyor. Yani temkinli olun yine de, pozisyon açmadıysanız da bekleyin muhakkak. Yani kırılım bekleyin. Zaten flamanın ucu da pazartesi veya salı gününe doluyor. Bunu da böyle belirtmiş olalım. Bir diğeri ygyo. Arkadaşlar dün bahsetmiştim. Hacmin yavaş yavaş arttığını, burada işte kırılımını yaptığını, en son destek noktasının 1.53 olduğunu ve bugün tavan yaptı arkadaşlar. Güzel de bir sıçrama yaptı ve direncin üzerinde de kapadı. Evet, yarın için 1.72 destek noktası ygyo için. Ayrıca eğer yoluna devam ederse kesinlikle stoplu işlemlere devam edin arkadaşlar. Yani stratejinizi belirleyin, sonra güzel karlar görüp de sonra 3-5 kuruş karla ayrılmayın veya zarara düşmeyin. Bu da bu şekilde belirtelim. Evet, haftalıkta bakalım. Evet, haftalıkta da kapamış arkadaşlar. Kırmış yani şeyi, direnci. Bakalım Cuma günü de bu şekilde kaparsa haftaya bir ihtimal arkadaşlar şuralar olabilir. Yani 1.66'lara kadar bir çekilme yaşayabilir. Tabi bu tahta yapıcının kararına kalmış. Yani tavan tavan da gidebilir. Biraz spekülatif hisse olduğu için buna da dikkat edin. Evet, bir diğerine bakalım. Eregl arkadaşlar. Evet, Eregl temettü vermediği için küçük yatırımcının çıkacağını düşünenler de var. Olabilir mi? Evet, olabilir. Ama şu an için Tobo aktif olabilir mi? Tabii ki şuraya kadar, yani yarın saat 5 seans sonuna kadar veyahut pazartesi seansına kadar şurada bir sıkışmaya gidebilir. Bu 4 saatlik bir periyot. Şuradaki boşluğu doldurup yönünü muhakkak belli edecektir. Şayet buradan aşağıya düşerse şuraya değer. Burada da bir ikili dip olur. Benim çoğu kez önermeme nedenim arkadaşlar, günlükte şurada bir gap boşluğu vardı. Bir saniye.
Şurada. Yani 30 seviyelerinde bir gap boşluğu var. Buna da dikkat edelim. Ayrıca buradan aşağıya inerse şuralara kadar çekilir arkadaşlar. <clears throat> Yani burayı bir omuz sayar, burayı baş ve artık şuraya kadar bir geri çekilme yaşar. Burada obo yapacaksa şurada bir duraklar arkadaşlar. 35'te. Daha sonra şu gap boşluğuna bir iğne atıp geri çekilirse burada bir Libra aktif olur. Yani Libra'yı da yapabilir. O yüzden ben çok agresif hareket ettiği için ve gap boşluklu yükseldiği için çok önermiyorum. Zaten listeme de eklemiyorum. Ama takipçilerimizin bir kısmı Ereğli'de olduğunu söylediler. Yani durum bundan ibaret. Bunu muhakkak temkinli olun arkadaşlar. Eğer yükselecek olursa da ilk etap arkadaşlar şurası ilk hedefiniz 47 ve bir sonraki hedefiniz de 49. Bilginiz olsun. Evet, bir diğerine geçelim. <clears throat> Arkadaşlar Ygyo'dan aşağısı istek listesi. Onu belirteyim. Beyaz var arkadaşlar. Beyaz. Beyaz da şöyle günlükte bir obo yapıyor arkadaşlar. Yani şu tepeyi kıramamış. Artık buradan da geri çekilmiş. Ayrıca 4 saatliği aldığında burada da bir obo yapıyor. Yani yarın veya pazar, yarın bir ihtimal yarın şuraya tekrar dokunur mu? Dokunmayabilir. Dikkat edin. Buradan aşağı yönlü artık pazartesine kadar burayı tamamlayabilir. Yani şurada şu nokta ben şöyle göstereyim. Burada küçük bir oba olur arkadaşlar. Yani 20.98 seviyesinde. Buradan aşağıya düşerse şu sarı nokta beklenecek arkadaşlar. Artık sarı noktaya geldiğinde net bir obomuz bizi bekliyor olacak. Buradan da aşağıya salarsa arkadaşlar artık ben düşeceğim derse ta ki 23 23 3 oradan 6 yaklaşık 11 seviyelerine kadar, yani şu kısımlara kadar bir düşüş beklenebilir. Bilginiz olsun çünkü hedefi orası. Yani şuralara arkadaşlar, buralara kadar bir geri çekilme yaşayabilir. Temkinli olmanızda fayda var. Yani ben normalde kırıp da gidecek olan hisse şurayı aşması gerekiyordu. Aşamamış. Yani illa obo yaptı diye düşecek anlamına da gelmez. Bazen buraya gelip tamamlayıp tekrar yukarı yönlü gidebiliyorlar. O yüzden temkinli olun yine de. 4 saatlikte daha net görünüyor. Burası omuz, baş ve omuz kısmı. Burada obosu var. Şayet Buradan yukarı gidecekse de şurayı kırması gerekir. Buradaki o boyu bozması için buradaki direnci bozması gerekir arkadaşlar. Yani 23.76'yı geçip ve kapaması gerekiyor. Bilginiz olsun. Evet. Beyazda durum bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir diğerine bakalım. Yeşil. Evet, milletin çokça kez beklediği yeşil hissesi. Evet, bizim son günümüz şuraydı arkadaşlar. Yani 3 Mart, bugün 9 Mart, yani 6 gün sonra artık bir tepki geldi ve bugün tavan yaptı. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar şöyle bir şey var. Burada bir librası var. Arkadaşlar bu sarıları muhakkak kontrol edin. Yani temkinli olun bu sarılar. Şuraları değil de özellikle şuradaki, yani 4.96, 5.50 ve 5.92, 6.01. Şuradaki, şu ikisi değil de şuradaki arkadaşlar. 4.96 ile 6.01 arasındaki sarı çizgilere dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü şurada 4 saatliğe aldığımda buradaki o boyun hedefini verdi ve düşüşünü tamamladı. Artık burada arkadaşlar genişte, yani daha haftalığa baktığımızda haftalıktaki mumun omuzunu yapmak isteyecektir ve buranın şuralara kadar ben net bekliyorum, yani 5.50 seviyelerine kadar. Her ne kadar bekliyorum desem de siz muhakkak bu sarı noktalarda dikkat edin yani. Muhakkak bu sarı noktalara temkinli olun. Stratejinizi belirleyin. Yani şuraya çıkarsa şöyle yaparım veya böyle yaparım diye muhakkak değerlendirin. Çünkü eğer oradan da geri dönerse tekrar buralara kadar çekilir, bilginiz olsun. Bir diğeri flap arkadaşlar. Flap'ta da şöyle bir haftalığa bakalım. Haftalıkta tepkisini vermiş. Burada bir destek almış. Burada bir direnci vardı, onu da kırmış. Güzel. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. 4 saatlikte şöyle bir geniş açalım. 4 saatlikte burada bir tobosu var. Bu toboyu tamamlamış durumda. Üzerine de hatta atmış ve artık günlükteki oboya gidiyor arkadaşlar. Yani günlüğü aldığımızda bakarsak burada şu kısmı, yani şu kısımda henüz günlükte son omuzu yapmamış durumda. Yani şöyle söyleyeyim, flap'ta arkadaşlar 14.39 altına sarkarsa şuraya kadar çekilir. 11.78'e kadar. Buraya da gelirse artık yani şurayı omuz olarak baz alır. Burayı Baş ve son omuz için buradan bir tepki gelir ve artık şuralardan bir yerden kırması gerekiyor. Yukarı doğru kırmazsa artık aşağı yönlü, yani şuralara kadar çekilir 8.80 civarına. Şayet arkadaşlar buradan yukarı tutunur da gidecek olursa da 16.56 ilk direnci, 17.32'ye gelirse artık burada bir tobo yapmak isteyecektir. Mutlaka bu noktalara dikkat edin. Dikkat edin. Çünkü artık bunun bir dönüşü olmaz. Muhakkak aşağılara inecektir. Ayrıca şurada da bir gap boşluğu var. Hatta günlüğe bakalım. Günlükte duruyor mu? Evet. Yani şu gap boşlukları beni huylandırır. Yani aşağıda değil yukarıda olsa derim burayı kapatır. Ama aşağıda olunca huylanırım. Aynı Ereğli'deki gibi arkadaşlar. Şuraya da belirteyim. Bu sarı nokta gap boşluğu var. Bu gap boşluğu, yani burayı kırar şuraya giderse, burada da tobo yapacaksa arkadaş şu gap boşluğunu almaya gelir. Yani dikkat edin. O yüzden diyorum bu noktalara dikkat edin diye. Evet, bir diğerine hemen P cilt'e bakalım. Yani P beyaz, P cilt, ceoem bunlar hepsi aynı grafiği çizmişler. Yani şurada 4 saatlikte bir ters bayrak yapıyor arkadaşlar. Muhtemel burada obo yapmak için muhakkak yukarı gidecektir. Kırdığı vakit, yani burayı kırarsa artık buraları şura, yani 33.60 34.86'dan dönebilir. Dönmese de şuralara dikkat edilmeli. Muhakkak buraları geçmesi gerekiyor. Eğer burayı da geçerse 39.64 ve 43.50'ye takılır. Yani çünkü şuradaki boşluklar bize tobo için bir çıkıntılar olduğu için, yani omuz olduğu için muhakkak bunlardan birine takılacaktır. Buna da dikkat edelim. Buradaki arkadaşlar ters bayrakta hacmi de gitgide sıkışıyor. Kırılabilir. Buna da dikkat edin. Burayı da kıracaksa da şuradaki destek ve dirençleri takip edebilirsiniz. Buranın üzerinde kaparsa artık buralara çıkacaktır. Yani şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya geldiğinde çıkarsınız. İşte buranın üzerinde tutunursa bırakın gitsin. Muhakkak geri gelecek. Buradan tekrar pozisyona da girebilirsiniz. Yani bunu bu şekilde de değerlendirebilirsiniz. Yani fizana kaçacak değil arkadaşlar. Yani böyle yükseliyorsa da aha gidiyor deyin. Yani Karda olduğunu görüyorsunuz. Ay uçacak, kaçacak, işte haberlerden sağdan soldan iyi güzel haberler de geliyor. Ama bir bakıyorsunuz sonuç hüsran olabiliyor. Bunlara da dikkat edin. Kesinlikle kar stopu koymayı unutmayın. Evet, son olarak da arkadaşlar COM da aynı arkadaşlar. Sarı noktaları takip edelim. Burada yine bir gap boşluğu var. Burada yine bir obo yapabilir. O yüzden dikkat edin. Burada kıracaksa arkadaşlar şuraya direnci kırması gerekiyor. Ve şuraya da destek baz alıyor arkadaşlar. Yani buna da dikkat edelim. Evet. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Video yine biraz uzun oldu. Kusura bakmayın. Çünkü istekler olunca mecbur eklemek zorundayım. Evet. Şimdiden hayırlı hafta sonları arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi tatiller diliyorum. Kanalımı ve analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Ayrıca istekleriniz varsa da yorumlar kısmında veya özelden iletişime geçebilirsiniz. Hepinize hayırlı kazançlar, hayırlı geceler arkadaşlar.